Muhterem Müslümanlar, bir gün sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabıyla sohbet ederken yanlarından güçlü ve heybetli bir adam geçti. Adamın bu görüntüsünden etkilenen sahabeden bazıları, “Ey Allah'ın Resulü, keşke bu adam gücünü Allah yolunda kullansa” dediler. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: “Eğer bu kişi ailesinin ve çocuklarının geçimini sağlamak için çalışıyorsa Allah yolundadır. Anne ve babasının ihtiyaçlarını gidermek için çalışıyorsa Allah yolundadır. Kendi izzet ve onurunu korumak için çalışıyorsa yine Allah yolundadır.” Aziz müminler, yüce dinimiz İslam, kişinin Allah'ın emirlerine ve yasaklarına riayet ederek kendisinin ve ailesinin rızkını helal ve meşru yollardan temin etmesini, kimseye yük olmadan çalışmasını bir ibadet olarak görmüştür. El emeğini ve alın terini mukaddes kabul etmiştir. Tembelliği, miskinliği, dilenmeyi, zamanını ve hayatı israf etmeyi ise yasaklamıştır. Cenab-ı Hak, insan için ancak çalıştığının karşılığı vardır ve çalıştığını da görecektir buyurarak bizlere dünya ve ahiret huzurunu elde etmek için çalışmayı öğütlemiştir. Kıymetli Müslümanlar, dinimiz kazancın helal olması kadar kazanç yollarının meşru olmasına da önem vermektedir. Bu sebeple çalışmanın, iş yeri açmanın, kazanç elde etmenin kuralları ve adabı vardır. Allah'ın haram kıldığı şeylerin alınıp satılması meşru değildir. Dolayısıyla Müslüman, akıl ve iradeyi yok eden, kazaların yaşanmasına, cinayetlerin işlenmesine sebep olan alkolü üretemez, alamaz, satamaz, kullanamaz ve kullanılmasına katkıda bulunamaz. Yuvaları dağıtan, toplumsal hayatta kapanmaz yaralar açan kumarı oynayamaz, oynatamaz ve oynanmasına imkan sağlayamaz. Malın ve ömrün bereketini götüren, emeğin ve alın terinin düşmanı olan faizi alamaz, veremez, ona aracı olamaz. Toplumsal barışı bozan kara borsacılık, tefecilik ve stokçuluk gibi haramları işleyemez. Bunlardan kazanç elde edemez. Değerli müminler, İslam'a göre işçi olmanın da bir takım sorumlulukları vardır. İşçi, rızkını temin ettiği iş yerini ve orada bulunan malzemeleri bir emanet olarak bilmeli, onlara asla zarar vermemelidir. İş yerindeki hiçbir eşyayı şahsi ihtiyaçları için kullanmamalı, özel bilgileri başkalarıyla paylaşmamalıdır. İşçi, çalışma saatlerine riayet etmeli, işini aksatmamalıdır. Beraber çalıştığı arkadaşlarına karşı saygılı olmalı, onların haklarını kendi hakkı gibi gözetmeli, onlara zarar verecek davranışlardan şiddetle kaçınmalıdır.
Aziz Müslümanlar, İslam işverene de birçok vazife yüklemiştir. İşveren, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çalışana ücretini teri kurumadan verin uyarısını dikkate alarak işçiye hakkını tam ve zamanında vermekle yükümlüdür. Dolayısıyla işveren ucuz iş gücü adına işçiyi ağır şartlarda az bir ücretle çalıştıramaz. Onu sosyal haklarından mahrum bırakamaz. İşveren aynı zamanda işçinin insani ihtiyaç ve haklarını kullanmasını sağlamakla sorumludur. Bu sebepledir ki işveren Cenab-ı Hakk'ın namaz müminler için vakitleri belirlenmiş farz bir ibadettir. Ayeti apaçık ortadayken işçinin 5 vakit namaz ve cuma namazını vaktinde eda etmesine, oruç tutmasına, Allah'ın emri müminin süsü olan tesettürü kuşanmasına engel olamaz. Ayrıca işveren, işçinin dinlenme saatlerini, haftalık veya aylık izinlerini kullanmasını da kısıtlayamaz. İşveren Yüce Rabbimizin heva ve hevesinize kapılıp adaletten sapmayın emrine uyarak işçinin hak ve hukukunu da korumakla mükelleftir. Bu nedenledir ki işçiye sistematik bir baskı uygulayamaz. Onun onur ve iffetini, şeref ve haysiyetini zedeleyecek söz, tutum ve davranışlarda bulunamaz. Onu haksız şekilde işten çıkaramaz. Ailesini ve çocuklarını mağdur edemez. İşveren, iş yerinin güvenliğinin sağlanmasından, işçinin sağlıklı bir iş ortamında çalışmasından da mesuldür. Hiçbir işçi canının tehlikeye gireceği, akıl, beden ve ruh sağlığının bozulacağı bir işte istihdam edilemez. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin uyarısı gayet açıktır. Kim insanlara zarar verirse Allah da ona zarar verir. Kim insanlara zorluk çıkarırsa Allah da ona zorluk çıkarır. Kıymetli müminler, Allah katında işçi ya da işveren olmanın bir üstünlüğü yoktur. Üstünlük takvadadır. Yani Allah'tan hakkıyla sakınmak, onun emirlerini yerine getirmek, yasaklarından kaçınmaktır. Öyleyse Rabbimizin rızasını, adaleti, hakkaniyeti, dürüstlüğü ve gönül kazanmayı tüm kazançların üstünde görelim. Unutmayalım ki huzur ve mutluluk sadece tüketmek ve biriktirmekte değil, paylaşmakta ve kanaat göstermektedir. Hutbemi sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisiyle bitiriyorum. Hiç kimse Allah'ın kendisine takdir ettiği rızkı er ya da geç elde etmeden ölmeyecektir. Öyleyse Allah'tan hakkıyla sakının ve rızkınızı güzel yollardan isteyin. Helal olanı alın, haramdan kaçının.